Evet, Çukur'un dördüncü sezon yedinci bölüm sneak peek yayınlandı. İlk sahnesi de diyebiliriz Türkçesi olarak. First look gösterdiler bize aslında. Ve tek bir sahneden, tek bir plandan olan bir fragmandı. Seren'in ve Cumali'nin olduğu bir sekanstı ve e, Seren'in Arık'ı ne kadar sevdiğini hepimiz biliyoruz. Ve gündüz saatlerinde Yamaç şeyin, Cumali'nin iyileştiği bir anda gittiği bir yer. Çünkü Cumali en son yaralıydı ve böyle kötü durumdaydı. Muhtemelen iyileştikten sonra gidecek ve şöyle bir diyalog geçiyor aralarında. Bu paketi Çağatay abine veya işte sen şeylerden misin diyor ve sonrasında paketi veriyor. Paketin içerisinde olan şey bence benim düşüncemce Arık'ın kolyesi ve bu bir e, intikam için gönderilmiş bir kolye. Çünkü çocuğunu almıştı, o da onun kardeşini aldı gibi bir muhabbet olacak ve Çağatay'ın tekrardan geri dönmesi gibi bir pilot işlenecek muhtemelen. Burada hikayeye dahil olmamış bir kardeş daha var. Kutay mıydı? Öyle bir şeydi çocuğun ismi. Tam hatırlamıyorum. Ögeday'ı gördük zaten. Ögeday'ın buralarda çok bir e, şeyi yok. Dahiliyeti yok. Bence o yüzden Ögeday'ın pek buralara gireceğini düşünmüyorum bu konuda. Çağatay geri dönebilir. Çağatay e, geri dönerse bu hikaye arkına renk katabilir Yamaç'la olan diyaloglarında. Onun dışında ise dönebilecek kişiler arasında, daha doğrusu girebilecek kişiler arasında Kutay karakteri, diğer kardeş, görmediğimiz son kardeş girebilir burada hikaye arkı olarak. Cumali'nin ilginç bir şekilde geçtiğimiz bölümde gördüğümüz, bu arada İdris'in kardeşi olan Cumali'den bahsediyorum. Bu ölmüş ama ölmemiş olan kardeşten ve kahramanla birlikte onun hikaye arkı da anlatılıyor arka planda background olarak. Hatta geçtiğimiz bölümde de ufak bir sekansta gördük ama onunla alakalı çok bir şey göstermediler bize. Yani yüzüyle alakalı bir şey göstermediler. Bir fotoğraf gördük aslında orada, üç kişi oldukları bir fotoğraf ve o karakterin de diziye dönünce çok net bir şekilde belli oluyor arka planını anlatmalarından dolayı. Buradaki en önemli olaylardan bir tanesi ise Arık'ın ölüp ölmediği. Çünkü insanların en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi bu. Şöyle bir sıkıntı var Çukur'da. Ölen kişilerin yüzde yüz ölmüş olması için illaki bir cenaze töreni, bu bile yeterli olmuyor bazen ve yıkandığı bir sekans görmemiz gerekiyor. Ve yani Yamaç'ın bile bu kadar uzun süreler vurulduktan sonra hayatta kaldığını düşünürsek senaristler ister, isterlerse Arık'ı hayatta tutabilirler. Her ne kadar ikinci kattan düşmüş ve altı mermi yemiş olsa bile. Fark ettiyseniz mermilerin hepsi şu hizada yenmiş. Yani ne kalbe ne başka bir yere ne kafaya can alıcı yerlere ateş etmemiş mermiler. O yüzden bu Yamaç'ı tedavi eden karak hastane şeyi aynı şekilde Arık'ı da tedavi edebilir. Ama bu Çağatay'ın geri dönmesi ihtimalini ortadan kaldırmaz diye düşünüyorum. Asıl buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi ise Cengiz Erdenet ve Yamaç arasında geçecek diyalog. Çünkü hatırlarsanız geçtiğimiz bölümde şöyle bir diyalog kurulmuştu. Arık sana emanet, ona bir şey olursa senden bilirim demişti ve Buradaki patlayacak kişi bence Yamaç'a patlayacak orada ve aynı zamanda Raşit karakterinin de istemediği birinin ölmesinden kaynaklı olarak da böyle bir pilot gerçekleşecek. Burada da iki taraflı birden sıkışmış durumda. Burada yardımcısı birazcık daha Akın olacak Yamaç'ın şey Vartolu ile birlikte. Onun dışında önümüzdeki bölümde Ayşe ve Kahraman hikayesinin Emmi'nin de dahil olmasıyla birlikte bu gizemli kişinin, yani bence Cumali'nin, İdris'in kardeşi olan Cumali'den bahsediyorum, hikayesiyle alakalı daha fazla şey öğreneceğiz muhtemelen. Orada ilginç bir yola doğru ilerleyecek gibi duruyor hikaye arkaya. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Kahraman Ayşe arasındaki ilişki zaten çok net bir şekilde ortaya çıktı geçtiğimiz bölümde. Hatta Akın'ın da Kahramanın oğlu olduğuna dair çok fazla detay gözüktü. Oğlum demesi, onunla birlikte çok fazla vakit geçirmesi ve babasından çok önemsemesi gibi detaylar ve Ayşe ve Kahraman arasındaki kahraman ve abi diyaloğunu hatırlıyorsunuz zaten. Bu detaylar bize çok net bir şekilde Kahraman Ayşe arasında bir ilişki olduğunu daha öncesinde ve bu dönemde Akın'ın doğduğuyla alakalı çok büyük şeyler gösteriyor gibi duruyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında teorilerinizi bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak ve kanala abone olarak çok destek sağlayabilirsiniz. Instagram hesabımı aşağıda takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.